Arkadaşlar merhabalar. Brownie kurabiye yaptım yine. Güzel bir misafirim var. Rica etti benden, brownie kurabiye istediğini söyledi. Ben de yaptım. Bu videoyu çekme gereksinimi duydum. Neden? Aynı tarif, aynı sıcaklıkta, aynı derecede, aynı fırında pişiyor arkadaşlar. Bakın üst raftakinin şekline, alttakinin şekline. Bu birebir aynı kurabiye, aynı harç sevgili dostlarım. Ama fırının işte hep anlatıyorum. Fırının farklılığı, fırının derecesinin farklılığı ne kadar önemli. Altta olanla üstte olan fanlı fırın 175 derece. İkisi de farklı farklı modellere büründü. Şimdi insanlara bunun ikisinin aynı kurabiye, aynı hamur olduğunu aynı şekilde tepsiye koyduğumu anlatmak biraz zor oluyor ama gerçekten de böyle. Hatta ben bunları bazılarına brownie kurabiye tarifini yenilik getirmek istedim. Bazılarının üzerine üzüm attım, bazılarına Hindistan cevizi attım arkadaşlar. Buradaki yukarıdaki de sade. Aynı hamuru sıktım. Sadece bunların üzerine üzüm attım. Bunların üzerine hiçbir şey koymadım. Üsttekilerin modeli bu. Alttakilerin modeli bu. İşte fırın bu kadar üflemesiyle, sıcaklığıyla, havasıyla, tepsilerin yeriyle bu kadar önemli, bu kadar fark ediyor arkadaşlar.